Sağlıklı çocuklar yetiştirmek, sağlıklı toplum olmanın temel şartlarından birisidir. Sağlıklı çocuk, hastalık belirtileri göstermeyen, yaşına uygun bedensel büyüme, olgunlaşma, ruh ve zeka gelişimi gösteren çocuktur. Sağlıklı çocuk, sağlıklı toplumun da bir göstergesidir. Çocuğun bedensel, ruhsal ve bilişsel yönden sağlıklı bir insan olması için sürekli olarak sağlık kontrolü altında tutulmalıdır.
Merhaba. Anne-Çocuk Sağlığı ve Beslenmesi adlı eğitim programımızın üçüncüsünde sizlerle birlikteyiz. Bu programda sizlere çocuğun doğduğu andan ergenlik dönemine kadar olan süreçte büyüme ve gelişimiyle birlikte çocuklarda en sık görülen hastalıklar konusunda bilgiler vereceğiz. Doğumdan itibaren çocuk ilk yılda oldukça hızlı büyür ve gelişir. Daha sonraki yıllarda bu büyüme ve gelişme hızı azalır. Sağlıklı çocuk, yaşına uygun bedensel büyüme, olgunlaşma, ruh ve zeka gelişimi gösterir. Peki sağlıklı büyüyen bir çocuğun doktora gitmesi gerekir mi?
Evet, çocukların sağlamken bir hekimle karşılaşmaları çok iyi olur. Hiçbir hastalıkları yokken, hiçbir şikayetleri yokken doğumdan itibaren belirli aralıklarla sağlık ocaklarına, ana çocuk sağlığı merkezlerine, buralardaki hekimlere, hemşire ve ebelere gösterilmeliler. Çünkü çocuklar sürekli bir büyüme ve gelişme içindeler. Büyüme gelişmelerini aksatacak herhangi bir durum varsa bunun erken fark edilmesi onların yararına olur.
Çocuklar sadece hastalandıklarında değil, sağlıklıyken de doktora götürülmeli ve çocuğun büyümesi izlenmelidir. Bu izlemler çocukları hastalıklardan korumak ya da hastalıklara erken tanı koymak açısından oldukça önemlidir. Büyüme izlenirken ağırlık, boy, baş çevresi ölçülür. Bu ölçümler büyüme eğrileri kullanılarak değerlendirilir. Muayenelerde ayrıca kalp dinleme, elle muayene, sırt dinleme, refleks kontrolü yapılır.
Çocuk sadece hastalandığında doktora götürülmemeli, sağlıklı büyüme ve gelişme gösteren çocuk da doktora götürülmelidir. Çünkü çocuğun büyüme ve gelişmesinin doğumundan itibaren ergenlik dönemine kadar belirli aralıklarla izlenmesi gerekir. Çocukta normal büyüme ve gelişmenin bilinmesi, varsa normal durumdan sapmaların fark edilmesi, çocuğu hastalıklardan koruma ve hastalıklara erken tanı koyma açısından son derece önemlidir. Peki çocuklarda en sık görülen hastalıklar nelerdir?
Çocuklarda sık görülen hastalıkların başında enfeksiyon hastalıkları geliyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları, orta kulak iltihapları, bademcik iltihapları, sinüzitler. Bunu alt solunum yolu hastalıkları izliyor. Zatüreler, bronşitler gibi. Yine ishalli hastalıklar da çocuklarda çok sık görülüyor. Bağırsak parazitleri sık. Alerjik hastalıklar çocuklarda sık görülen bir diğer hastalık grubu. Besin alerjileri, ilaç alerjileri, birçok kimyasal maddeye karşı olan alerjiler, astım gibi solunum sistemi alerjileri, bunlar da sık. Kansızlık çocukların, özellikle iki yaş altındaki çocukların sık görülen hastalıkları arasında. Demir eksikliği anemisi de kansızlıklar içerisinde en başta gelenlerden biri. Kalıtımsal hastalıklar, metabolik hastalıklar da hemen neredeyse tümüyle çocukların hastalıkları.
Enfeksiyon hastalıkları genelde çocukta yüksek ateşle birlikte ortaya çıkar. Ateşlenen çocuğa titizlikle yaklaşılmalı ve ateş kısa sürede düşürülmelidir.
Ateş, vücut ısısının normal sınırların üzerine çıkması olarak tanımlanır. Ee, çoğunlukla enfeksiyon hastalıkları olmak üzere birçok hastalığın belirtilerinden biridir. Kendisi bir hastalık değildir. Ee, aslında vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Ee, zararlı değildir. Ancak belli derecenin üzerine çıktığında özellikle altı yaş altındaki çocuklarda havale geçirmelerine neden olabilir.
Çocuklar ateşlendiğinde çocuğa ince ve rahat hareket edebileceği giysiler giydirilmelidir. Buna rağmen ateşi hala düşmemişse çocuk tamamen soyulup ılık suyla vücudu ıslatılmalı veya banyo yaptırılmalıdır. Bu arada çocuğa bol bol sıvı gıdalar verilmelidir. Gerekirse parasetamol grubu bir ateş düşürücü de çocuğun kilosuna uygun dozda verilerek ateşin düşmesi sağlanır. Ateşi düşmüş olsa bile ateşlenen çocuk yirmi dört saat içinde doktor tarafından kontrol edilmelidir.
Enfeksiyon hastalıkları üst solunum yolu ve alt solunum yolu enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları, ishalli hastalıklar, menenjit, döküntülü hastalıklar, kaba kulak, tüberküloz ve paraziter hastalıklardır. Peki üst solunum yolu ve alt solunum yolu enfeksiyonları nelerdir? Ne gibi belirtilerle ortaya çıkarlar?
Üst solunum yolu enfeksiyonları nezle, grip, farenjit, orta kulak enfeksiyonu ve sinüzit gibi hastalıklardır. Bunlardan nezle ve grip çok sık gördüğümüz, genellikle etkeni virüsler olan hastalıklardır. Burun akıntısı, hapşurma, hafif ateş, kırıklık, halsizlik, bazen de kas ağrıları gibi belirtilerle gider. Bunların tedavisinde antibiyotik kullanmaya gerek yoktur. Belirtileri rahatlatıcı bazı ilaçlarla birkaç gün içinde kendiliğinden düzelir. Farenjit ise yine viral etkenler tarafından yapılabilmesine karşın önemli bir etken vardır. Halk arasında beta mikrobu olarak bilinen beta hemolitik streptokoklar. Bunlarda mutlaka antibiyotik tedavisi yapılması gerekir. Çünkü çocuklarda tedavi edilmediği takdirde kalp hastalıkları ve böbrek hastalıklarına yol açabilmektedir.
Orta kulak enfeksiyonları ise altı ay ile iki yaş arası çocuklarda oldukça sık gördüğümüz enfeksiyonlardandır. Kreşe giden çocuklarda risk daha yüksek bulunmuştur. Anne sütü koruyucudur. Anne sütü alan çocuklarda orta kulak enfeksiyonları daha az görülür. Bebeğin biberonla beslenmesi, emzik emmesi gene riski artırmaktadır. Ayrıca çok önemli bir başka risk de evde sigara içilmesidir. Sigara dumanı bulunan evlerde yaşayan bebeklerde risk belirgin olarak fazla bulunmuştur. E, Sinüzitler de e, gene daha çok bakteriyel etkenler tarafından yapılan e, yüzde veya başta ağrı, e, ateş, e, halsizlik gibi, e, burun tıkanıklığı gibi belirtilerle gider. E, gerek orta kulak enfeksiyonlarında gerek sinüzitlerde tedavide antibiyotiklerin kullanılması gerekir. Çocuklarda en sık rastlanılan alt solunum yolu enfeksiyonları bronşiolitler ve zatürrelerdir. Bronşiolit küçük hava yollarının enfeksiyonu demektir. Çocuklarda sık olarak görülür. Bulguları nefes alıp vermenin hızlanması, özellikle nefes verirken ıslığı andıran bir ses ve solunum sıkıntısı olabilir. Etkeni genellikle virüslerdir. Bu nedenle tedavide antibiyotik kullanmak gerekmez. Ancak ağır solunum sıkıntısı olan çocuklar hastaneye yatırılarak izlenebilirler. Zatürreler ise akciğer dokusunun iltihabıdır. Virüsler etken olabileceği gibi bakteriler de etken olabilir. Özellikle bakterilerin etken olduğu zatürrelerde yüksek ateş, titreme, halsizlik, öksürük, solunum sıkıntısı gibi bulgular ortaya çıkabilir. İyi beslenememiş, zayıf kalmış çocuklar zatürreyi kolay atlatamayabilirler ve ölümcül seyredebilir. Ülkemizde de zatürreler çocuk ölümlerinin başta gelen nedenleri arasındadır. Böyle ağır hastalar hastaneye yatırılarak mutlaka antibiyotikle tedavi edilmelidir.
Enfeksiyon hastalıklarından çocuklarda en sık rastlanan üst solunum yolu enfeksiyonları nezle, grip, farenjit, orta kulak enfeksiyonu ve sinüzittir. Alt solunum yolu enfeksiyonları ise bronşit ve zatürredir. Peki enfeksiyon hastalıklarından idrar yolu enfeksiyonları, ishalli hastalıklar, menenjit ve kaba kulağın belirtileri nelerdir?
İdrar yolu enfeksiyonları da çocuklarda çok sık görülen enfeksiyonlardan biridir ve iyi tedavi edilmediği takdirde kronik böbrek hastalığına kadar ilerleyebileceği için e, çok ciddidir. E, iyi fark edilmeyebilir ve iyi tedavi edilmeyebilir çünkü belirtileri yaşa göre değişiklik gösterir. Küçük bebeklerde çok özgül belirtilerle gelmez bu hastalar. E, kimi zaman sadece iştahsızlık, kusma, ateş gibi diğer hastalıklarda da olabilecek belirtilerle gelirler. Çocuklar biraz daha büyüdükçe biraz daha özgül belirtiler olan karın ağrısı, idrar yaparken yanma, sık idrara çıkma gibi bulgular görülebilir. E, Tanısı için idrar kültürü alınmalı ve mutlaka uygun antibiyotikle tedavi edilmeli. Ayrıca altta yatan bir idrar yolu anormalliği olup olmadığı yönünden de araştırılmalıdırlar.
İshalli hastalıklar çocukluk çağında özellikle bebeklerde çok sık görülüp e, sıvı kayıpları nedeniyle bebeklerin ölümüne kadar yol açabilen e, önemli bir grup hastalıktır. Ülkemizde halen e, ishalli hastalıklar çocuk ölümlerinin e, önde gelen nedenleridir. E, bu hastalıklarda önemli olan bebeklerin ishalle kaybettikleri, ishal ve bazen kusmayla da kaybettikleri sıvının yerine konmasıdır. E, bu sıvı kayıpları yerine konmadığı takdirde bebekler e, susuz kalır ve e, bu çok hızlı bir şekilde çocuğu şoka sokabilir. E, tedavilerinde çoğu zaman antibiyotik kullanmaya gerek yoktur. Etkeni virüsler de olabilir, bakteriler de, parazitler de olabilir. Bunun ayrımı için e, dışkının incelenmesi, mikroskopik olarak incelenmesi ve kültür yapılması gerekir. E, bu ayrım yapıldıktan sonra uygun tedavi doktor tarafından verilecektir. Anne sütü e, ishalli hastalıklardan korumada çok önemlidir. İshal olan bir çocuğun anne sütü kesilmemeli, e, sıvısız bırakılmamalı e, ve özellikle önemli bir nokta ishal kesici ilaçlar kullanılmamalıdır. E, eczanelerde sıklıkla e, daha erişkinler için olan ishal kesici ilaçlar bulunmaktadır. Ancak bunların çocuklar için zararlı olacağı bilinmelidir. Çocukluk çağının bir diğer sık ve ciddi enfeksiyonu menenjitlerdir. Menenjit, beyni çevreleyen zarların enfeksiyonu demektir. E, bulguları gene yaşa göre değişiklik gösterebilir. Küçük bebeklerde bıngıldağın kabarık olması, huzursuzluk, yüksek ateş, dalgınlık olabilir. Daha büyük çocuklarda baş ağrısı, kusma, başı öne eğememe, bizim ense sertliği dediğimiz bir bulgudur. Bu gibi bulgularla gelen çocuklarda tanıyı koymak için belden alınan, belden yapılan bir iğne ile alınan az miktarda beyin omurilik sıvısı dediğimiz sıvının incelenmesi gerekir. Çok ciddi bir enfeksiyon olduğu için mutlaka hastaneye yatırılarak gerekli antibiyotiklerle tedavi edilir. İyi tedavi edilmediği takdirde ölümcül seyredebilir veya zeka geriliği gibi çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Bazı menenjitler bulaşıcı oldukları için kreşe ya da okula giden bir çocuk menenjit olduğunda bazen ailesini, kardeşlerini ve okuldaki yakın arkadaşlarını korumak için ayrıca ilaç tedavisi kullanmak gerekebilir. Kaba kulak ise çocukluk çağında çok ağır sonuçları genellikle olmayan bir hastalıktır. Tükürük bezlerinin enfeksiyonudur. Bulgusu tükürük bezlerinin şişmesidir. Gene ateşli olabilir. Tükürük bezleri yüzün iki yanında bulunur. O yüzden yüzde tek taraflı veya iki taraflı şişlik şeklinde seyredebilir.
E, çocukluk çağında çoğu zaman hafif geçer, sadece bu kadarla kalır. E, ancak e, bazen daha ileri yaş grubunda, bazen de çocuklarda başka sistemlerde de bulgular verebilir. E, bunlar arasında e, menenjit bir e, komplikasyonudur. E, kaba kulak virüsüne bağlı olarak menenjit gelişebilir çocukların yüzde on kadarında. E, bazen de erkeklerde testisin enfeksiyonu, orşit dediğimiz enfeksiyon e, gelişebilir. Bunlar daha nadir komplikasyonlardır. Çoğu zaman da kısırlık gibi bir yan etki de bırakmazlar.
Peki çocuklarda en sık görülen enfeksiyon hastalıklarından döküntülü hastalıklar ve tüberkülozun belirtileri nelerdir? Bu hastalıklar nasıl önlenebilir?
Çocukluk çağında geçirilen döküntülü hastalıklardan biri kızamık. Kızamığın kendine özgü döküntüleri ortaya çıkmazdan birkaç gün önce öksürük, yüksek ateş, nezle gibi belirtileri oluyor. Sonra döküntüler ortaya çıkıyor. Önce kırmızı, sonra kahverengi olup bir hafta içerisinde kayboluyorlar. Kızamık yurdumuzda ölümlere yol açabilen çok ağır zatürre, beyin iltihabı ve orta kulak iltihabı yapabilen bir hastalık. Aşı ile korunulabiliyor. Kızamıkçık ise kızamığın daha hafif bir şekli gibi adeta çok daha az ateşle ve hafif geçiyor çocuklarda. Kızamıkçık daha çok gebeliğin üç, ilk üç ayı içerisindeki annelere bulaşırsa önemli. Özürlü çocuklar doğmasına yol açabiliyor. Döküntülü hastalıklardan bir diğeri kızıl, bademciklerde bulunan iltihapların yol açtığı bir döküntü, ilaçla tedavi edilmesi gerekiyor. Su çiçeği ise diğer bir döküntülü hastalık. Küçük, kaşıntılı sivilcecikler biçiminde saçlı deriden başlayıp bütün gövdeye yayılıyor. Su çiçeğinde pek fazla ateş olmamakla birlikte ateş olduğu zaman aspirin kullanılmasını önermiyoruz. Çünkü su çiçeğinin iyi olmayan yan etkilerinin ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor. Tüberküloz yurdumuzda hala görülmekte olan aşıyla korunulabilir bir hastalık. Çocuklarda tüberkülozun en başta gelen belirtileri uzun süren öksürük, halsizlik, kilo kaybı, gelişememe. Bir çocuk tüberkülozu ailesi içerisindeki bir kişiden alıyor genellikle. Bu kişi de dedesi ya da ninesi olabiliyor. Tüberküloz için söylenebilecek en önemli vurgulanacak konu, tüberküloz tanısını almış bir kişinin çocuk olsun büyük olsun ilacını düzenli kullanması, hiç ara vermemesi ve uzun bir süre ilaç kullanmaya katlanması gerektiği.
Döküntülü hastalıklar ve tüberkülozdan korunmada en etkin yol aşılanmadır. Peki nedir aşı ve ne tür aşılar yapılır çocuğa?
Aşılar çocukları hastalıklardan korumak için en önemli silahımızdır. Aşı, mikroorganizmanın zayıflatılmış hali veya bir parçası veya salgıladığı bir maddeyi içeren kimyasal bir şeydir. Bu maddenin vücuda verilmesi bağışıklık sistemini harekete geçirir ee, ve vücut tekrar o mikropla gerçekten karşılaştığında artık hazır durumdadır. O hastalığı kolayca yenebilir.
Çocukları bulaşıcı hastalıklardan korumada en etkili yol aşılamadır. Aşılar sayesinde bugün birçok hastalık ortadan kalkmıştır. Ülkemizde çocuklara verem, kızamık, çocuk felci, hepatit B ve karma aşı yapılmaktadır. Karma aşı, difteri, tetanos ve boğmaca hastalıkları için yapılır.
Verem aşısı e, hayatın ilk üç ayı içinde bir zaman yapılır. E, karma aşı ve e, çocuk felci aşısı ikinci ayda yapılmaya başlanır. Bir veya iki ay aralarla üç doz olarak yapıldıktan sonra son dozdan bir yıl sonra bir pekiştirme dozu daha yapılır. Kızamık aşısı dokuzuncu ayda, e, hepatit B aşısı ise doğumda, doğumdan bir ay sonra ve altı ay sonra olmak üzere üç doz halinde yapılır.
Paraziter hastalıklar genellikle kirli yiyecek ve içeceklerle, kirli ellerle ve kişiden kişiye temasla bulaşır. Peki nedir paraziter hastalıklar ve nasıl önlenirler?
Çocukları sıklıkla etkileyen parazitler arasında amip ve giardia gibi tek hücreli canlılar, kıl kurdu, askaris gibi küçük solucanlar ve şeritler sayılabilir. E, Giardia ve amip gibi tek hücreli canlılar e, özellikle kirli ellerle, kirli yiyecek ve içeceklerle bulaşırlar. Bu nedenle bunlardan korunmada el temizliği, yiyeceklerin ve içilen suyun temizliği son derece önemlidir. Kıl kurdu çocuklarda en sık gördüğümüz <clears throat> parazitlerden biridir. Belirtileri karın ağrısı, özellikle geceleri artan anüs civarında kaşıntı, hafif iştahsızlık olabilir, ağızdan salya gelmesi, diş gıcırdatması gibi belirtilerdir. Bunların tedavisinde ilaç tedavisine ek olarak e, giyilen iç çamaşırların, giysilerin, e, yatak çarşaflarının kaynatılarak yıkanması, kızgın ütüyle ütülenmesi önemlidir. Ayrıca kişiden kişiye çok kolaylıkla geçtiği için e, hasta bir çocuk e, tespit edilirse ailede bütün aile bireylerine tedavi verilmesi gereklidir. E, şeritler e, kendileri büyük e, solucanlardır ama küçük küçük parça, küçük şerit dediğimiz parçalar halinde düşerler. Onun için şerit adını alır. E, bunlar çiğ et ya da iyi pişmemiş etler yoluyla bulaşmaktadırlar. E, kültürel olarak ülkemizde e, sık olarak çiğ etin yenmesi e, bunların bulaşmasını kolaylaştırmaktadır. E, uyuz ve bit de gene paraziter hastalıklardır. Bunlar e, uyuz vücutta kaşıntıyla giden, özellikle geceleri artan kaşıntı e, tablosuyla karşımıza çıkar. Kişiden kişiye yakın temasla bulaşabilirler. E, bitler özellikle okullarda çok önemlidir. E, çocuktan çocuğa kolaylıkla saçtan geçer. E, ortak tarak ve ortak e, giyeceklerin kullanılması e, bu bulaşmayı kolaylaştırır. Bunların da tedavisinde ilaç tedavisine ek olarak yine bütün giysilerin, yatak çarşaflarının kaynatılıp kızgın ütüyle ütülenmesi şarttır.
Çocuklarda sık görülen hastalıklardan diğerleri ise alerjik hastalıklar, anemiler ve kalıtsal hastalıklardır. Peki alerjik hastalıklar, anemiler ve kalıtsal hastalıklar nelerdir?
Alerji, vücudun bir maddeye karşı aşırı duyarlanması sonucu ortaya çıkan reaksiyonlardır. Bu aşırı duyarlı hale gelen etkenle karşılaşınca vücut farklı reaksiyonlar gösterebilir. Bazı kişilerde bu sadece burun tıkanıklığı ve hapşurma ile giden saman nezlesi dediğimiz hafif belirtileri gösterebilirken bazı kişilerde deri döküntüleri, ürtiker dediğimiz deri döküntüleri olur. Bazı kişilerde astım atakları gelişir. Bazılarında ise yaşamı tehdit edici anafilaksi dediğimiz çok ciddi reaksiyon ortaya çıkabilir. Astım gene vücudun bazı maddelere duyarlanmasıyla e, solunum yollarında kendini gösteren bir alerji çeşididir. Ataklar halinde seyreder. E, Bu ataklar sırasında nefes alıp vermede zorlanma, nefes verirken ıslık e, gibi bir sesin çıkması ve solunum sıkıntısı gelişir. Ürtiker, derideki görülen alerjik reaksiyonlar e, gene benzer etkenlerle ortaya çıkabilir. E, deriden e, kabarık, kaşıntılı, kızarık döküntüler ortaya çıkar. E, bütün bu alerjik e, hastalıklarda ilk e, tedbir, yapılması gereken ilk şey alerji yaptığı bilinen besin veya maddenin ortadan kaldırılması, daha sonra kullanılması gereken e, antialerjik ilaçların kullanılmasıdır. Çocuklarda anemi, kandaki hemoglobin miktarının o yaşa göre olması gereken değerden daha aşağıda olması anlamına gelir. Nedenleri arasında kanın yapımının yetersiz olması, yeterli yapıldığı halde kan hücrelerinin yıkımının artması veya kan kaybı başta gelen etkenlerdir. Kan yapımının yetersiz olmasının en sık nedeni beslenme ile gerekli kan yapımı için gerekli maddelerin yeterince alınmaması olabilir. Bunların içinde çocuklarda en sık gördüğümüz demir eksikliği anemisidir. Demir, kırmızı et gibi bazı yiyeceklerde bol miktarda bulunur. Ancak hızlı büyüyen ilk bir yaş içindeki çocuklarda eğer henüz bu besinlerle çok beslenmeye de başlamadılarsa demir ihtiyacı da fazla oldu ve yeterince alınamadığı için sıklıkla demir eksikliği anemisi gelişebilir. Kansızlığın bir diğer nedeni, yani anemilerin bir diğer nedeni kalıtsal anemilerdir. Bunlar arasında talasemi gibi, orak hücreli anemi gibi bazı anemi çeşitleri sayılabilir. Bunlar da taşıyıcı olan iki akrabanın evlenmesi sonucunda hasta çocukların ortaya çıkması çok kolaylaşır. Yani bu tip kansızlıkları önlemede akraba evliliğinden kaçınılması son derece önemlidir. Beslenme nedeniyle ortaya çıkan, yani beslenmede bazı maddelerin yetersiz olması nedeniyle ortaya çıkan bir diğer anemi türü de vitamin B on iki ve folik asit eksikliklerine bağlı megaloblastik anemiler dediğimiz gruptur. Bunlarda da gene belirtiler demir eksikliği anemisine benzer, e, huzursuzluk, e, iyi gelişememe, iştahsızlık gibi bulgular vardır. Bunların da tedavisinde eksik olan vitamin B on iki veya folik asitin yerine konması e, tedaviyi mümkün kılmaktadır.
Evet arkadaşlar, bu programımızda çocuğun büyümesi ve çocuklarda en sık görülen hastalıkları ele aldık. Çocuğun bedensel, ruhsal ve bilişsel yönden sağlıklı bir insan olması için çocuğun sağlık kontrolü altında tutulması gerekir. Sağlıklı toplum olmanın yolu sağlıklı nesiller yetiştirmektir. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşça kalın.